Ha.
Merhaba. Ben Nuran.
Ha.
Nuran Sultan Diller.
Ha.
Bunlar misafirliğe geldiler bana. Hepsi can dostlarım. Çayımızı içtik, yedik. Şimdicik de kahveye geçtik. Sevil çekmeyeceğiydi, ben
Çektirdim de.
çektirdim.
He. Sevil'in dünyasının can dostlarıdır.
Evet. Can dostlarım. Şöylece konuşsunlar.
Sırayla de.
Bunlar benim misafirim.
Konuşuyor.
Hoş geldiler, seva geldiler.
Şöyle gelsen konuşmadan bizi.
Heh.
Kim konuşmuyor kız?
Sev şöyle
Sen konuşsun biz konuşma.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım.
Nadiye sen konuş.
Herkese hayırlı günler.
Onu geçti ki.
Nadiye de konuşacağım Sevil.
Olsun diye.
Konuşurdur. Şu sandalyeyi şöyle çek, hepimizi çek.
Nerede?
Can dostlarım, biri çıkmak istemedi, birini çektik, o yüzden durdurduk.
Bu tatlıyı da siz yine tadıyorum kız ben.
Biraz He.
Engelledik de.
Nuran ablama geldik. Kaçtır gelelim gelelim diyorduk, gelemediydik. Bir ailenin çayını içecektik. Bugün en kısmetimiş. Ama keşke tabaklarımızı çekseydik.
Ne bileyim ben diyeydin çekeydik.
Mutfakta ne hazırlarken gitsem de çekseydin.
Kız hiç aklıma gelmedi ben.
He.
Tabağımızın resmini çekseydik şeye koyduk. Resmini çekmedin mi hazırlanacağım?
Çektim ben.
Tamam o zaman onu kapak korum.
Kapak resmi koysun.
He, diyeydin
Resim var ya ben de
He.
vara masayı çekeydin ben şey derdim.
çektim ya.
Daha ilk geldim buraya. <laughs> Nuran ablama ilk geldim.
<laughs>
Hep ilk geldik ya.
Andan.
Bize gelmedi mi?
Hep ilk geldik.
Anlaş anlaş. Ta Sevil'le tanışmak da ben gelemedim.
O zaman bu sen ben Ruziye üçümüz ilk geldik.
He, biz ilk geldik.
Ben kunde buradayım.
Sağ olsun ellerine sağlık, Aylin döktürmüş. Nuran ablam tepsi itmiş bize.
Tatlı işte.
Siz demediniz YouTube çek diye. Ben de aklıma gelmedi. Yine
Bak ben de
Çekmekte.
bacımın aklına geldi niye YouTube çekmiyor diye.
benim de aklıma gelmedi. Ben unuttum kız.
Ben çekmem ki Nuran abla. Gittiğim illerde çekmem.
Ben de
Yok.
Geçen bir ortama girdim.
Ya çektim ya çekmedim.
Kadının birisi der ki Nuran abla.
Ne var? Ne var sanki?
Kız daha vardım oturdum yine. Bak nedir sen bir şey çekiyorsun ya bizi çekmedi kız. Ben telefonlarımı geziyorum elimde.
Daha hemen yeni vardım da.
Instagram'da, WhatsApp'larda her türlü şeylerinizi çıkarıyorsunuz. Ne olmuş yani çekince bir...
He.
He.
Şimdi bugün sizi yiyecekler mi bunlar? Yok, onlar da bizim gibi bir insan.
Ben aslında çıkarım valla.
He, izlerim ben.
İki Hasan hızlı mızlı ben de anlamadım.
Ben de okumam hiç. Vallahi.
Ne olacaksın, destek olacaksın, gelinin olur, ne olursan.
Ne var sanki dedim.
Ne var? Ne var? Çıkmayla ne var?
He.
Çıkarım kız ben.
He.
Oradalar da sizin bizim gibi insanlar.
Tabii Kazım ikinde çıkmadım hiç.
Keşke
O da çekmedi hiç.
Nuran ablaya geldik, ellerine sağlık.
keşke demin
Çekse çıkarım herhalde.
Çekmedi mi? Ne hayır
Hiç çekmedi.
çekselerdi.
çekmedi.
Yiyelim mi?
Bize gelmez ki.
Ha.
Kazım.
Bir yandan yiyin, bir yandan konuşun.
He.
Onu izlemem ben. Kız hiç korkmam.
Hı.
Bu da yengem, Nadiye yengem. Dün de oradaydık. Size söylediydim ya.
He. Ben de çekmedim.
Amcamın evinde değil.
Niye çekmedin bizde yine?
Yenge ben dinmeyen yerde çekmiyorum.
Yarın yani ben unuttum gidiyorum, ben de kafamı var.
Ben unuttum.
Olsun. Ben gittiğim yerlere şimdi şöyle bir zihniyet
Kim vardı Nadiye dün sende?
Tanışma yapıyorum be ben.
var.
Bardak da ne güzelmiş Ruziye.
Yok. Nuran abla insanlarda şöyle bir zihniyet var.
Benimki de güzel bak hele.
Yani ben gittiğim mi YouTube çekecek zannediyorlar. Kapıdan girerken
Herkes
Ben
tembihliyorlar.
Ya ben çekerdim
unuttuydum seni. Vallahi
Çekmediydim.
vallahi.
unuttum
Benim
Ben de hiç demem bak gelir hiç de demem sen çekmedi. Çekerse çeksin çekmez çıkan çıkar çıkmayan çıkmaz. Ne gerek var?
Vallahi hiç gitmem, çekinmem, niye çekinmem? Vallahi çekeydin ben hiç gitmedim.
Ne bileyim çekmedim.
Deseydin bana yenge çekeyim.
Demem ki ben.
Ben mi diyeceğim? Ben unuttum gittim.
Ev sahibi demeyecek çekmez benim komşum.
Yo vallahi iyi ki de ev sahibi olduğuna sanki bildim.
Çekmem. Hiç kimseye rahatsızlık vermem, çekmem.
Buyurun gelin.
Vallahi.
25 tane tepsittim.
Abu.
Maşallah maşallah mı?
Ne dedim ben size akşam?
Vallahi 25 tane tepsittim.
O azitmez dedim demedim mi ben size?
Aklım.
Yiyelim.
Nasıl 25 tane?
Akşama kadar mı etti?
Gelin gelin bayağı şöyle şöyle 25 tane ettim.
Hmm.
Fırın tepsisiyle.
Aman. Aylin tek başına mı gitti?
Tek başıma
Aylin nereye koydu
Ablamla.
aşırayla ettim.
annem tepsileri?
Aşağıda.
Dolapta.
Tamam giderken birer alır giderik.
Abo.
Birer arı.
Can dostlarım şöyle göstereyim.
Ondan
Aşittiydim. Bir tatlı yapmış.
Ellerine sağlık.
Değil mi?
Müthişin öte getir göster şöyle.
Bülbül yuvası yaptım.
Şuna bir bakın hele.
Vallahi.
Bir de daha çıtır çıtır.
Kadın göbeği değil mi bu? Öyle mi?
Nuran ablam hükümet
Ona benziyor.
He?
kadını.
Sevda kadın göbeği değil mi?
Bülbül yuvası bu.
Sevda
Bülbül yuvasıymış kız kadın göbeği.
Sen de adını bilemiyorsun, yapmayı bilmiyorsun yani.
Bülbül yuvası yaptık. Vallahi 25 tane yaptım.
Yaparım kız.
Gelin yiyelim mi?
Yapar o da yapar.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
İyi yaparım da.
Geçmişlerin canına değsin.
Eriniyorum ben.
Afiyet olsun.
Otur otur yorulma otur.
Herkese varsın.
Böyle daha iyi çıkıyor da.
Nuran
Öyle mi?
Hmm.
Kızım yapar ben yerim.
arkadaşımın öte dünyada
Dışarıda.
Eriniyorum vallahi bak.
vallahi billahi türlü türlü önüne gelir herhalde.
Nasıl yapar kıtır kıtır.
Eli bol de.
Hepimizin yani.
Ben paylaşmayı severim.
Hepimizin yani elimizden geldik kadar.
Et yiyende yiyeni sevmem.
He he ya.
Paylaşırım ben.
O öyle değil. Ocakta pişirip de bacakta yemem de.
Kucakta de.
Öyle demeyeyim de. Yani
<laughs>
Siz de anlar gayrı.
paylaşarak yerim ben.
Ocakta pişirip de
He.
Ha kucakta, kucakta yerim.
kucakta yemem de.
Şey dedim.
Herkesle paylaşırım da.
Can dostlarım Ruzi ara sıra
Vallahi
He.
he.
uçak diyeceğine başka bir şey dedi kusura bakma.
Özür dilerim hepinizden.
Yani şöyle vallahi gerçek ben yalnız çay içmeyi sevmem. Desin gel kız çay içelim.
Tabii.
Çığırırım. İşine dostuna böyle yeme içmeyi severim ben.
Ellerine sağlık Aylin.
Esas ben de sevmem yalnız çay içmeyi.
Bak vallahi yalnız Aylin
Kızım sen olayım
Ben hiç pişirmem ki yalnız olunca hiç
hazırlıyor.
Ben yemem yok.
Aylin
pişirmem.
Yiyorum ya.
hazırlıyor diyor ama canım istemiyor.
Ondan
Böyle oldum ama canım istemiyor, yiyorum.
Seni görmüyor musun? Tabii canım kalabalık da öyle.
Ben dış işleri görürken aynı Ruziye gibiydim.
He.
Gelin beraber içelim.
Fulle içeride her şeyi yapardım.
Eylül hazırlar, Eylül'le yerik biz de. Kimin oldu ki?
Ellerine sağlık Nurhan.
Gelin.
Aylin hazırlıyor.
Arkadaşlar gelin.
Sevil'in dünyasının can dostları de.
İyi olmuş valla.
Afiyet olsun.
Dünyasından düzü. İltimin gelin olur bu.
Geçmiş elin canına değsin.
Hı?
Kayfelerde çok hastalanacaklar
Yengesi olurum da.
Çocukluğum, çocukluğum Nadiye yengem benim çocukluğum.
hastalar.
Çocuk muydu geldiğinde Nadiye yenge?
Küçüktü canı.
Küçücük müydü bir anlat.
Penyesine göre de filcan almış bak.
Vallahi.
Yemeni ters ödümüşsün.
Küçücük geldi, küçüğü de 15 yaşındaydı herhalde.
Bana bir şey verdi.
Sevil 15 yaşında
Abi bir şey diyeyim de bana diyeyim de Sesene.
Yoğurdu niye Sevil 15 yaşında?
Esme Ayhan bana bir inci verdi. Şunu Sevil'e verdi. Benim eşek kavada ben hiç bilmiyorum bunu sevdiğini. Buna diyorum ki Esme'yle şeye gidiyor. Bunu ben bu inciyi nerede bileceğim Sevil'e kız diyorum.
Sevil'i nerede bulacağım?
Sevil'i nerede bulacağım diyorum. İnciyi nerede bileceğim bu Sevil'e diyorum.
Bunu biz
Dek getirdim mi seni ben verdim mi?
Verdim
Şeylerin orada, suyun bekarım orada.
Tepsiyi ununla Nişasta.
Verdim.
Ununla katıyorum.
Katardım da katmadım.
Orayı ki ununla katarım nişastayı.
Katardım da ince katmadım.
Okula gidiyordu.
Bunu nişastayla açtım.
He, orada verdim.
Sırf nişastadır.
Hiç un katmadan.
İnci bir inci vallahi Ayhan verdi de verdim. Ondan sonra Dede geliyor bir dedi.
Davaların altında oturuyor.
Biz de tarlaya gidiyorduk.
Bu nereden geliyor Sevil?
Okula gidiyor.
Biz de tarlaya gidiyorduk.
Okula giderdim.
İnciyi kaynanası vermiyor, inciyi bana verdiriyorlar. Ben sevdiğini, aldığını. Yemek yapıyorlar.
İnciyi niye verdin ya bilmiyorum.
Sen
Ruzi, vallahi bak. Ya bak, benim hakkım haberim varsa Allah bak.
Hepimiz
Şuradan evime var. İnan ya.
Ruziye. Sevil geçen Murat'ı korkuttuğumu anlattım.
Bir de
Sami de Murat'ı korkuttu.
Ayhan ilk gördüğümüz camiye sen ata deme.
Tarlaya gidiyor. Gideceğiz, vardık telefon açtık. Tarlaya gitmiyordu. Ne tarlası?
Murat'ı korkuttu.
Tandır yaptık, yemek pişiriyor. Ne yemeğe pişiriyorsunuz? Tandır tarlaya gidiyor dedi. Bir de vardım orada bunlar şey tandıra vuruyorlar. Tavuk, ördek tavuk vuruyorlar.
Murat'a horozladı.
Bizim kaynana diyor ki misafir gelecek de diyor ona hazır ol diyor. Misafir gelecek de diyor ona hazır ol diyor. Vallahi billahi Arda Sultan evine gidiyor.
Saklıyorlar beni senden.
Bilemedik ki ta sonra Namık
Allah'ım ondan sonra biz bize
çağırmışlar şeye karakola.
Acele de giderken de beni çığırdı dedim, o da bir diye
Tandırın evine hazırlanıyormuş.
Gel o senin
Demediler.
Demezler demezler.
Vallahi demediler. Tandır ne yaptılar?
Ben nişanlıydım ha Sevil gelir giderdi ya.
Vardım ne misafir.
Daha ettiğim var.
Onların şeysi dışarı çıkmazdı ki demezler.
Sevil'i görmek için Emin alam bile kunde varırdım. Sevil'i bir yerlerden görür müyüm ki diye.
Niye sevip?
Karakola
Seviyordum, sevdim. Demek ki bacı olacak. Kız merakta.
Nurhan abla duyuyor musun? Şunu dinle.
Kız şey Sevil ben nişanlılıyken gelir giderdiniz. İyi Sevda anne nasıl çok gelir giderdik birbirimize. Sevil de oraya gidince şöyle şöyle dediler. Ondan sonra bunu görmek için Mine halamgile varırdım. Bu da peceye çıkardı, saçlarını şöyle açardı.
Dışa çıkılabilse.
Abo, git. Kunde giderdim Sevil'i görmeye.
Hele Ayhan askere gittikten geldim. 15 ay askerlik yaptı Ayhan. Kapı demir kapıdan dışarı çıkarmadılar beni.
Sevil hani benim Sevil
Dışarı çıkmadı.
Hiç çıkarmadılar.
benim kınada
O zaman bilmezdin ki ne bileyim o zaman.
Benim kınada abim ağladı da beni gelin gidiyorum diye ağladı ağladı da abime yumurta getirmeye gittiydik ya ambarın önüne. Annem dedi ki benim kına günü akşam. Dedi ki annem yavrum dedi şeyin ambarın penceresinin önünde yumurta var dedi. Bundan ikimizi saldılar. Ağlıyorum abim ağlıyor diye. Bu da elini şöyle uzatıverdi de pencerenin şurasına gepti kedi bir anda.
Allah
Ne kadar korktum ben.
Kız aklı neye çıktı? Kız ikimiz de korktuk.
Çıkar adam.
Avını neye bıraktım güleceğim diye.
Ya, ne günler kız.
Vallahi bak. Gepti şurasına kedi.
Gülmayın orada görürdüm ben bunu. Gülmayın orada.
Gülmayın gemin işini görürdü.
Süpürürmüş
Ankara'ya hastaneye gittilerdi tedaviye. Bir de telefon geldi. Telgraf mı geldi, telefon mu geldi? Gülmay geliyormuş bu dediler de. Koptum ora. Bir evden süpürge götürdüm. Gülmayın gemin adını hep süpürdüm.
Toz dumana karışmış o yazı.
Annem bile geldim. Cığır süpürüyorum daha minibüsün geleceği yerlere.
Müzemin oğlananı Sevil. Müzemin oğlananı çok doğduk kız.
Doğru duralardı. Ondan şimdi
Kız nasıl toplattık onlara kız.
Ben de Gülen bile vardıkça bilirdim bunu. Oraya çok vardılar bizde.
Sizin şu oğlan mı? O ölen rahmetliyle o şey ne kız o Ankara'da inecek?
Oradan bilirim bunu.
Eşref.
Eşref. Bunlar yatardı ya. Gülmayın orada dururdu. Akşamına varırdık. Şey, şu Kevser'in
Nasıl tatlıydı, hak hukuk
Şimdi komşuluk yok, tatlılık da yok.
kızını sevenlerdi.
He.
Alıp geleceğim. Burada saklayacağım oldu mu? Gülmayın getirdi. Buraya getireceğim, kaçıracağım, burada da saklayacağım dedi. O rahmetli çocuk.
Kimi getiriyor?
Ama ben de derim derdim. Dimen derdi, he derdi. Ben buraya getireceğim o kızı derdi.
Kaçan kızlar hep bulmayın yani oraya gelir.
Ne buraya gelir?
Daha o zaman
Oraya uzak
Bir tecik o ev varmışmış Gülma yengenin burada. Bir tecik hiç düz ova.
Kimse yoktu. Ama
Geçmiş anladım.
ondan sonra daha o zaman hiç gelen olmadıydı kız. O sonra şey etti. Kaçan geldi de o zaman daha yoktu bunların ne olduğunda iyi. Hiç kimse diyorum kaçıp gelmedi oraya diyorum. Yok be.
Kiraz kaçtıydı oraya.
Şekure.
O kirazlar, o kaçtı ya.
O Şekure.
Gülen orada yatıyor, o kar yağıyor, bir kar, o kiraz bir gitti.
Şekure.
Tezeden baktı, kirazım kaçtı.
Nadar'ın cumartesi günü şeye bakardık ya filmi. Rahmetlik Murat enişte bir kapıyı çalıyor, çalıyor, çalıyor. Kalkmıyor. Kaynatan da yine öldüydü. Bu diyor ki hadi kupur eniştem geldiyse diyor.
<laughs>
Sevda büyük bu da kalkmadı bizimle. Biz bunda yatıyoruz. Sevda yalnız yatıyor. Eşlerini sizin evde. Küçük oğlan. Rahmetli geçmeyin. Seyfettin'le Eşref'le ikisi bir yatıyor.
Öldüğü gün
Orada var ha. İmman alam kalktı sofralara geldi. Bir sevili tepik attı. Bizi de Eşref'le şeye bir tepikledi Seyfo'yu.
Kız kalkıp niye açmıyorsunuz diye bize iki laf saydı gitti işte açtı geldi rahmetli.
Şu evde miydi?
Yok kız şurada.
Acer ev, şeyde, şimdiki ev.
Acer evde yeni koştular.
He işte oraydı.
He, eniştem bir lokantada şeylerde geldiydi ya. Ondan sonra eniştem dedi ki ya akşamdan tavuk yap hepiniz niye dünediniz dedi. Halamın kafası ağrıyordu. Yattı biz de filmlerden uyuyup kalkacağız.
Aman uykuyu alıp ki 12'de
He, kız Türk filmi.
He.
Televizyonda hiç kimse de yoktu. Tek tük evlerde vardı.
Ondan sonra bir de eniştem çiğ köfte yoğururdu.
Kim bakıyor bir tecik bile açmazdı.
Bize cumartesi pazar siz de yatar.
Daha kim filmler var burada şimdi.
Can dostlarım.
Ne kız o, Nermi, Neylem.
Şeye gittik.
Ya burada
Teyzeme giderdim ben hafta sonları. Yine böyle vardık. Bu da dedi ki şey de dedi damda nasıl papatya var gel dedi.
Papatya toplamaya çıktı.
Papatya çiğ örelim dedi. Bundan ikimiz papatyaların içine oturduk.
Papatya diye papatya toplamaya çıkmışsın.
İkimiz çiğ tac örüyor. Bir de karşıda bir cam var. Cam perde açıyor, kapanıyor. Açıyor, kapanıyor. Buna dedim ki Caviye dedim, dedi karşıda olan ne var mı dedim.
Ben görmem ama görürmüş.
Niye dedi kız dedim şu odaya bak.
Ben dedim her zaman ben bildiğim ev.
Şu dedim damın ucundaki odaya bak hele oğlan birisi bizi taslıyor dedim.
Ayhan, Ayhan.
Bu da şöyle döndü dedi ki kız o Ayhan, Ayhan kim dedim. Kız dedi Yunus halamın torunu dedi ben bilmem ki dedim. Neyse biz orada tac ördük, bileklik ördük. Ruziye hiç kapatma şu kadar camın arasına beni taslıyor.
Perdeden kız perdeden şöyle diyor.
Gözden kestirdi seni.
Şöyle diyor perdeden.
Biz aşağı indiydik Yunus halama inmiş. Ebe demiş damda oturanlar Cafer'in yanında kız kimi demiş. O da demiş ki İmman Allah'ın kızı. Ebe ben niye hiç görmedim onu demiş. O da ne bileyim yavrum demiş. Biz aşağıda akşamlar top oynuyor.
Caviye kitap kolunda gelirdi.
Top oynuyorduk topu depti geldi dedi ki. <laughs> Niye vurdun kardeşime topu dedi. Sen kimsin be dedim.
Tadı ağladı bu.
Aynı kızı
Kız ama üstüme geli geli veriyor koca oğlan. Sen kimsin be dedim. O da kardeşime vurursan ne olur dedim. Yanlışlığına diye dedim ama üstüme üstüme geliyor Ayhan. Bir başladım ağlamaya bu da dedi ki bak hele canımı sıkma git şuradan dedi. Ayhan dedi ki o gün gördüm seni.
Zaten ben hiç durmadan duvarda Esme'nin yanına vardım hiç durmadan duvardı. Beni kız.
Hele ki niye var görmemişsin ya. Korkma kaçırmışım komşum seni yine 15 yaşında görmüş.
Ne olsun,
Kader.
Kader alnına yazılmış.
Sevdiğe tutuldu ki. Bu kaçıktan geri seni bir halam geri götürdü ya.
Hani o zaman yine görmüştü ya. O zaman
Jandarmalar niye geldi gittiniz ha?
Yok, bir tek. O önden verilmeyince şey etti, hastalandı.
Yo sev. O değil.
Dur geldi.
O şey sevdiğinde hastaladı da.
Kaynata geldi.
Dünür gelmişmiş işte. Niye vermediyse.
Küçük diye bilmedi. Belki de.
Dünürünü bilmiyorum.
Gelmediler sen.
Yavrum kaynata geldi yerinde şöyle deyin anam.
Dünürünü bilmiyorum. Ayhan kara sevdi oldu. Ayhan bir hoş oldu.
Yoğurmaya gelmedi ya konuşmaya.
Vallahi ben durmadım.
Annem geldi dedi ki ben yatırdım kalk Sevli geri götürmüş.
Dün anam deyince
Daha bu dedim niye götürmüş dedim.
Niye
Jandarmalar gelmiş götürmüş Sevli.
Anam gelince.
Biz geldiğinizde ifade.
Şimdi o zaman da böyle işte Kaçan kızlara nem hi hi çekilseydi demek bize de bir hi hi çeken olurdu.
O adet değerliydi bacım.
Şimdi adetleri görüyor musunuz? Eşek gibi anlaşıyorlar.
Şimdi adetler daha zor şeye çıkmış. Ama bir şey
Anaları düşünen yok işte, o analar ne oluyor siz.
Herkesin kıymatlısına meyse.
Vallahi
Herkesin götü başta şimdi.
Vallahi başına gelmeyen Herkesin bilemez.
Ama birer hepimizin var birer tane.
Kaçmasın kaçtı annem dize kadar dizlerine vurdu ya murguya.
Ölümüne. Kız. Vallahi torunum kaçtı.
Sabahına kalktım topladım şeylerini.
Ölümüne yani hiç kıyası olmuş.
Hiç
Hiç fark olmuyor hiç.
Kız. 3 gün ekmeğimiz kapalı kaldı.
Bunu kim
3 gün.
Emel'in kızı.
Emel'in kızı kız torunum.
Bizim
3 gün.
Zor toruna
Cafiye bizim Elif kaçtı.
Bu vallahi 3 gün ekmeğimizi yemedi.
Annem telefon açtırmış.
Babam 15 gün yemedi.
Annene telefon yoktu ya.
Yo.
Ruziye'nin orada mı bir sorun diye.
Başına gelen bir boşuna
Annem bazlamayı diyormuşmuş.
Ev yapıyor yarım kaldı.
Ondan sonra Elif de bulamamışlar, aramışlar.
Şey etti, Emel hastaladı.
İmmanine geldi. Ruziye Elif burada mı dedi. Ben de burama geliyormuş dedim.
Bir
Bir vardım şöyle sündüm şu tarafa, bir tarafa, Elif yok.
Düşmanımın daha başına vermesin Allah.
Vardıydım anamı kucuk kaldırdık sacın başından şu bostanın Fadime ananı kara ara yandı. Ölümüne hiç bayırdı olmuyor kız kaçmadı.
Yok yok vallahi bak yok.
Başına gelmeyenin başına gelir hi hi çeker.
Geliyor yine yürüyor yıkan kaldı.
Aynen.
Emel telefon şöyle var ya, şöyle sanki şöyle su gibi boşaldı şöyle oldum şöyle.
Ağlaya ağlaya benim anam şeker hastalığına uğradı. Ya.
Bir hoş oluyor insan.
Allah kimseye vermesin zor.
Bir hoş oluyor. Bilin. Abo. Mustafa
İyiliğiyle
Bedeninden beden ayrılıyor.
Ben Sevile vardım da ben Sevile Sevile bakıyorum sabahına da dışarıda.
Etin kemiğinden ayrılıyordu.
Yine sabahına vardım yine aynı. Duymadıydım ben. Sonra duydum vardıydım
Ciğer soğan vurgu işte o günkü gibi içimde sızı.
Gitmez o.
Aynı o günkü gibi ölsem, kefenle toprağa girsem o günümü hiç unutmayacağım.
Kızı kaçsa- Unutulmaz ya.
Sabahına vardım yine aynı.
Filanın kızı kaçtı desen geliyor aklına şey etsen geliyor yani. Zor bir şey.
Ben kim geldi, kim gitti, hele o gün hiç hatırlamıyorum.
Çok zor, çok çok,
O gün değil mi vardım dışarı kanepede oturuyorum.
Hiç hatırlamıyorum, hiç.
Hatta o gün
Yazık kapkara
Onu öyle derler.
hem çayarda hem gider mi işte.
Herkesin kıymatlısına miser eylesin. O kelimeyi kim kullandıysa
Onu bir hallet.
Kına bir
kıymatlısına miser eylesin.
İlyana sardım, ertesi günü götürdüm, imanına bir tane İlyana'ya zor yedirdi buna. İlyana sardım, götürdüm orada yemek var mı yok mu diye.
Yinmiyor anam yinmiyor anam.
Bir tane İlyana'ya zor yedirdi imanına buna.
Aynı öyle su çıkmış ev gibi.
He.
Ağlaya ağlaya öldük biz Elif kaçtı da bu.
Ya şu, ya bir tane bir şöyle böyle.
Sacın başından kaldıramadık annemi. Sacın başından yapışacak bazlamayı.
Bir tane zor
Bazlama mı diyormuş?
Bazlama
Bazlama da ne kakada öyle kaçaydı. Ne diyordun Kız işte
Kara yandı anam işte. Düğün varmış o şeyde aşağıda da Halime geline annem üç kere üç don almış Halime bulamamış.
Ama düğüne mi gitti sandık ya. Vay.
Elif'i bindirirler şeyin ebişlerin kapısından.
Kim bindiriyor?
Elif'i bindirirler. Kıymatlısı ondan kötü oldu da. Elif'i bindirirler. Elif'in sırtından çıkan esbapları da sobaya basarlar, yakarlar. Bir duman bürüdü biz bağırışırken o da Elif'in esbapları yanarmış.
Ya Elif'in esbab oradan sırtını değiştirmişler Elif'in. Esbapsız ne çıkmış Elif, kimliksiz, esbapsız.
Bir kendi çıktı gitti.
Fırının arabası şeye gelmiş Ebiş'in kapısına. Ebiş'in abla diyor gitmem dediydim diyor, öldü gitti de. Hacananın biri kavasını basıvermiş Elif'in. Ora bindim diyor, ben gitmem diye ağladım diyor. 18'e yeni girdiydi.
Götürürüm dedim.
He.
Ben onun acısını gördüm.
Ondan sonra Elif'in bir duman kalktı, biz hayatta bağırışıyor, o da Elif'in esbabıymış.
Getiririm dedim.
Kapanıncı diyeyim.
Ne bileyim Allah.
He, zor,
Nasıl zor, nasıl Allah kimsenin başına hiç bana
O kime karıştırırsın Elif kız?
Fırıncı vardı ya.
fırında burada çalışırmış bir oğlana. He, Levent.
Ben onu pek bilmiyorum.
He.
Nerelerde?
Hinci Beyşehir'de, Konya'da. Dört dörtlük, herifi de dört dörtlük, evi de dört dörtlük.
Ekmek fırını neyim açtı, nasıl?
Hinci nasıl ama damadımız da dört dörtlük ama o günkü ateş işte
Kaç dakika oldu Aylin kaç dakika oldu?
18.
öyle.
18.
Bir kapat da tekrar aç anne.
Okula git.
Yine mi açtın? Deminki sesler çıkmadı ya.
Yok.
Can dostlarım bu her bir yerden konuştuk ya. <laughs> Aralarında. Shit man. Kahvemizi içtik kalkalım. Armin çok ateşlenmiş. Telefon açtı Fulya.
Çocuk bilemez.
Melek bu kez otobüste konuş. Bak hele.
Konuşmayınca vakit geçmiyor.
Aynen işine dostuna.
İşine dostuna içilecek, şey edecek.
Anlatılacak çok da her birinin kimisi iyi, kimisi acı, kimisi tatlı.
Anlatılacak
Hayatımız roman, roman hayatımız.
Anılar çok. Diyorum, anılar çok.
Anlatsak var bitmez.
Ha, bu hadi.
Anlatılacak olsa ömür yetmez demiş. Yazacak olsam kalem yetmez.
Aynen öyle.
Hiç fayda etmiyor diyor bu da zamanı.
Ömür öyle öyle geçecek.
Karbon da var, şey de var, antibiyotik de var.
Asya da öyleydi. 3 günden sonra fayda.
Ama hiç dengesi yok anne, hiç kalkmıyor havası diyor. Hiç uyanmaz.
Ateşli oldu mu kalkmaz.
Hiç uyanmıyor.
Ateşli oldu mu kalkmaz havası.
Bir de içinden ateşlenir de içine
İşte onu diyorum
Öyle Sevil, Sevil, cahil çocuk bilemez de havale ne geçer.
Hangisi o?
Onu diyorum Armin.
Küçük mü büyük mü?
Babası işte bugün. Sabah işe gitti onda saat daha saat 6.30'a hemen gelir demişler. Kaynatası bir de aramış onlar da Aksaray'daymış işte.
Kocası nerede?
İşe gitmiş işe. Haydi veda
Can dostlarım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. 20 dakikayı tamamlayayım diye. Kaç dakika oldu? 3 dakika 4 dakika oldu mu?
Hı, daha bir dakika oldu.
Bir dakika mı oldu? 18 dakika, 19 dakika. Neyse konuşun 2 dakika daha neyim.
Evet.
Şunu bırak da konuş.
<laughs> Konuş anlat eskilerini abi.
Bizim
Kız kız bir hızlı çalıştırıyor.
Bizim bu var ya aklı fikri telefonda.
Kız nasıl TikTok'ta şey paylaşıyor ya?
Vallahi nasıl şey telefona bir tek gözünü benim arkadaş Ben
Abo nasıl?
Yenge.
TikTok diye şey WhatsApp'a koyuyor.
WhatsApp'a Yok anam gözüne sağlam bunu.
Ne arasın? Gözlerim anam vallahi sağlam diye. Kıyını saplayamam.
Sağlam sağlam.
Benim gibi geçen inne şöyle diyorum ipliği saplayamıyorum bir tarafa gidiyor.
Gelişine vermiyor musunuz kız hiç çıkarmadınız?
Ben duaya
Ama şuraya oturmaya geldi gelişimi düşünüyor.
Evvelden açardım. Tam kalkacak zaman açtım.
Yine ördüm de cidden doğru.
Ben bir yerde tamamlarım.
Ben de şurada sade örüyorum diye yanında.
Benimki de sade işte.
Sade.
Can dostlarım.
Caviye, o Lütfiye'nin getirdiğini bitirdim.
Bundan da ben örüyorum.
Sen ne örüyorsun? Göstersin be. Göster.
Allah pembe
Can dostlarım Ruziye'nin şeysine göster. Aylin.
Şunu ördüm bak hele Nurhan Kordelik değil
Bir de sen de bak. Öyle bilemezler.
Yakadan mı başladın sen?
He.
Ben şöyle
Şahları bu arkasını öreceğim.
Ben de onu sevmedim. Duaya ondan ördüm önceden. Şimdi bunu bütün ördüm.
Bir arkası mı kaldı?
Arkasının da lastiğini öreyim.
Şöyle bir nakıcıdı.
Bak hele şey.
Sini dilimi gibi gibi bir şey.
Bu şahları arkasını öreceğim. Lastik değil.
Kime örüyorsun?
Şundan ördüm.
Öyle örüyorum iki çilek var.
Ona nasıl sevinir? Bir
Kiminki güzel olmuş bir bakın.
Bakın bir de Nurhan yengenikine bakın.
Bence de duanınkini bitirdim.
Ruziye'nin kimi iyi olmuş benimki mi bak.
Ruzi o nasıl kız? Ondan bir de ben örsem. Ondan hiç örmedim.
Nasıl Kız valla.
Sen bütün mü ördün onu?
Ceket.
Benimkine bak hele.
Bakmadı ne? Ha bir örüyor.
Şimdi şimdiki bitti de çiçekleri yapacağım.
Evet bunu elim çıkardı.
Arkasını başladım da lastiğini.
Bir görsen şöyle şöyle yığılı.
Ne yapacaksak?
Canım annem.
Boş durulmuyor.
Canım annem seni çok seviyorum diyor.
Canın istiyor.
Canın istiyor da istemese ne öreceğim? Şurada oturuyor.
Seni çok seviyorum diyor.
Ben boş duramam.
Duanınkini akşam örerim bunu.
Can dostlarım kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun.
Haydi izleyenlere çok çok selam.
Herkese selamlar bizi izleyenlere.
Bugünkü evimiz Nuran Kavun evi.
Selamımız olsun.
Onu temsil ettik bugün.
Evet. Haydi izleyenlere torunum ne izlerse öpüyorum. Gelinim oğlumu.
Hepsine selamlardı.
Haydi.
Ruziye sen sanmıyor musun?
Allah'a emanet olun.
Niye?
Hepsine selamlar diyelim. Hepsi alsın.
Bu
Ayrı ayrı saydın mı o diyor bana yok. Ona hepinize selamlar olsun.
Herkese.
Sevil'in dünyasının can dostlarına selam olsun. İyi?
Hepsine selam söyle.
Haydi can dostlarım, herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.
Çocuklara vereceğim şöyle küçük.